Hrant ve inat, kardeşimsin Hrant.
Şimdi sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, Hrant Dink için hazırladığımız basın açıklamasını Emek İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri adına DİSK Ege Bölge Başkanı Sayın Memiş Sarı okuyacaktır. Mikrofonu kendisine veriyorum.
Hrant'ı unutma, unutturma.
Hrant'ı unutma, unutturma. Hrant'ı unutma, unutturma. Şimdi Hrant Dink nezdinde tüm özgürlük, barış, devrim ve sosyalizm şehitleri için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Alnımızda dalgalanan bayraklar adına, bayraklarda yaşayan ölümsüzlük adına, durmak yok bu koşuda, teslim olmak yok, ağıt yok dilimizde, dizlerde titreme yok. Kaç güneş sönerse sönsün içimizde, hep aydınlıkta yakalayacağız ölümü. Ya şafak sökerken, ya güneş yükselirken, sizin sesiniz olup size haykıracağız. Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Biz kazanacağız!
Anıları mücadelemizde yaşayacak.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarımız, bugün 15 yıl eksik basına ve kamuoyuna. 15 yıl önce Agos gazetesinin genel yayın yönetmeni olan Hrant Dink uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Tüm katliamlara, büyük acılara, sürgünlere, yıkımlara rağmen halkların eşitliğine ve kardeşliğine inanan bir sosyalist olarak eşitlik, özgürlük ve demokrasi mücadelesini hayatını adayan Hrant Dink 15 yıl önce bugün katledildi. Aramızdan alındı. Irkçı ve şoven insanlık düşmanı zihniyetin yönlendirmesiyle güpegündüz yıllardır emek verdiği Agos gazetesinin kapısında onca kamera, onca göz, onca görgü tanığı önünde katledildi.
Faşizme inat! Kardeşimsin inat!
Faşizme inat! Kardeşimsin Hrant! Faşizme inat! Kardeşimsin Hrant!
Hrant Dink iyi bir gazeteci olmanın yanında ülkesine sevdalı bir aydındı. Yaşamı boyunca bu topraklarda barışın ve kardeşliğin yerleşmesine, halkın haber alma hakkı, ifade ve basın özgürlüğünde mücadele etti. Barış ve özgürlüklerin düşmanı olan odakların el birliğiyle 19 Ocak 2007 günü düzenlenen suikasta bir tetikçinin silahından çıkan kurşunlarca hunharca katledildi. O gün Samast sadece tetiği çeken el değildi. Hrant'ın asıl katili kendisi gibi olmayana, ona itaat etmeyene, yaşam hakkı tanımayan karanlık zihniyettir. Bataklıktan sıçrayan çamur parçalarına odaklanmaktan ziyade bataklıkla mücadele edilmelidir, etmektir. Tetikçi
Hrant için adalet, herkes için adalet.
Hrant için adalet, herkes için adalet. Hrant için adalet, herkes için adalet.
Tetikçi devletin kolluk güçleriyle kutlama yaparken işbirlikçi tembihlenmişler olarak yakalandı. Arkasındaki güçler devlet sırrı sayılarak korundu. Deliller karartılıp gerçekler gizlendi. Gerçek suçların açığa çıkarılmasının ve yargılanmasının engellendiği dava sürecinde verilen karar, Türkiye'nin sicili son derece bozuk olan demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Hrant Dink'in dediği gibi biz yaşadığı cehennemi cennete çevirmeye talip insanlarız. Tam da bu nedenle tüm Türkiye halkları gibi biz de hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz diyerek bu katliam karşısında dimdik duruyoruz.
Yaşasın halkların eşitliği!
Yaşasın halkların eşitliği! Yaşasın halkların eşitliği!
Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz.
Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz. Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz.
Ne yazık ki Türkiye'nin yakın tarihindeki gazeteci ve aydınlara yapılan suikastlar gibi Hrant Dink cinayeti de aradan geçen 15 yıldan Çok kültürlü, çok renkli bir toplum olarak yaşamak istiyoruz. O isyan ile malum bu toplumun geçmişle yüzleşmesini yaşanan acıların görülmesini istiyoruz. Ve o acıların bir daha asla yaşanmaması için ben size dahil bu topraklarda yaşayan herkesin etnik kökenine, diline, inancına, kültürüne, cinsiyetine ve cinsel yönelimine bakılmaksızın eşit yurttaşlar olarak tanınmasını, tekçilik üzerine inşa edilmiş Cumhuriyet'in demokratikleşmesini istiyordu. Bu nedenle ırkçıların ve faşistlerin hedefi oldu.
Çek, çek, yayınla.
Hrant gibi biz de İzmir Emek Demokrasi Güçleri olarak renklerin ve halkların kardeşliğini savunmaya İzmir Meydanı'ndan sesleniyoruz. Beyaz güvercinleri alkışlarımızla uğurluyoruz. Alkışlarımızla uğurluyoruz.
Adalet halkların elleriyle gelecek.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme inat, kardeşimsin Hrant.
Faşizme inat, kardeşimsin Hrant. Faşizme inat, kardeşimsin Hrant. Hayret ya.
Ortak mücadelesi! Yaşasın halkların ortak mücadelesi! Yaşasın halkların ortak mücadelesi!
Evet sevgili dostlar, sevgili İzmir Emek Demokrasi Güçleri bileşenleri. Tekrar söylüyorum. Hrant Dink'in dediği gibi biz yaşadığı cehennemi cennete çevirmeye talip insanlarız. O yüzden zannetmeyin ki bugün buradaki bu ses Hrant'a, Hrant'la birlikte mücadele eden, hayatını kaybeden yoldaşlara ulaşmıyor. Son kez alkışları ve zılgıtları barış güvercinleriyle birlikte buradan
Ey.
Hrant'ın hesabı sorulacak. Hrant'ın hesabı sorulacak.
Faşizme inat!
Kardeşimsin
Faşizme inat! Kardeşimsin Hrant! Faşizme inat! Kardeşimsin Hrant!
Sevgili arkadaşlar, İzmir Emek Demokrasi Güçlerinin basın açıklaması burada son buluyor. Ama 15 yıl eksik kalan mücadele nice 15 yıllarda gerçek katiller ortaya çıkana kadar sürecek diyorum. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Evet, bu kadar. Kapatalım.